Halkımızın çok sevdiği şarkı, şarkılarıyla, besteleriyle halkımızın gönlüne taht kurmuş değerli sanatçımız Sayın Cengiz İmren'i Grand Müzik ailesine kattığımız için çok mutluyuz. Sevenleri ve hayranlarıyla değerli sanatçımızı çok özlediler. Sanatçımızı sizlere buluşturacağımız için de ayrıca mutluyuz.
Mutluyuz.
Ee, Grand Müzik ailesi büyümeye devam ediyor. Sanatçımız Grand Müzik ailesini tercih ettiği için de kendisine teşekkür ediyoruz.
Yaklaşık bir iki yıldır, iki yıl aşkın bir süredir elimden gelen tüm çabayı sarf etmeme rağmen Poll Production, sevgili Polat Yağcı elinden geleni, albümün çıkmaması için elinden geleni yaptı. Neredeyse beni işimden, şarkılarımdan, hayatımdan soğutacaktı. Ben Grand, Grand Müzik ailesine katıldığım için, böyle güzel insanlarla tanıştığım için kendi adıma çok mutluyum. Beni ailelerine kabul ettikleri için, beni ailelerinden gördükleri için ayrıca müteşekkirim. Burası Grand Müzik, beklemek yok. Beni bu sıkıntıdan, sizleri de bu sıkıntıdan kurtaran sevgili dostlarım, yapımcım Hayrettin Gülmez, Mehmet Gülmez'e, değerli abim, avukatımız Umut Güneş'e, bu oluşumda emeği geçen diğer aile bireylerime çok teşekkür ediyorum. Ben sizleri çok özledim. Kendimden sizlere, canımdan yazdığım şarkıları, parçalarımı sizlere sunmak için çok heyecanlıyım. Bu yüzden Grand Müzik'in sunduğu tüm imkanlara, tüm sunduğu avantajları inşallah en kısa zamanda sizlerle müzik piyasasına kendimize yakışır bir şekilde girmeyi düşünüyoruz. Şarkılarımız, kliplerimiz, her şey hazır. Gerisini size bırakıyorum. Bana ettiğiniz sistemlerde haklısınız, şikayetlerde haklısınız. Ama bilin ki ben albümün çıkması için elimden geleni yaptım. Poll Production'da çıkmaması için elimden geleni yaptı. Lütfen bundan sonraki sistemlerinizi, şikayetlerinizi Poll Production'a yazarsanız beni ayrıca çok mutlu edersiniz. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hayatımın en güzel imzasını atmak üzereyim. Allah hayırlı uğurlu etsin sizlere, hepimize.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Allah bizi mahcup etmesin sizlere karşı. Mahcup olmamak için en güzel şarkılarımı en güzel şekilde kliplerime kadar çektim. Allah'ın izniyle hayatımın en güzel imzasını atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Hayrettin
Buyurun beyefendi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Cengiz Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Ailemize geldiğim için teşekkür ediyoruz ayrıca.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür <laughs> ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Avukat Bey, size çok çok teşekkür ediyoruz tabii ki.
Adalet birdir. Ben Allah'ın terazisine inanmışım. Terazinin yanındayım. Şarkılarımı, gönlümü, kalbimi bu adamlara teslim ettim. Beni hak ettiğim çizgiye, hak ettiğim yere getireceklerine çok inandığım için onca isteyen firmaya rağmen ben Grand Müziği tercih ettiysem, bundan sonraki yeni nesil sanatçılara taklit olmayan, kimseye benzemeyen, bütün yeni seslere açığız. Şarkılar benden, okumak sizden. Grand Müzik'te buluşalım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>